Ya Allah, Bismillah.
Diyarbakır'da Mezopotamya Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı törenle açıldı. Törene Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Vali Münir Karaloğlu, Diyarbakır Milletvekilleri Mehdi Eker ve Ebubekir Bal, Türkiye'nin yanı sıra Azerbaycan, Rusya ve Irak'tan sektör temsilcileri, firmalar ve üreticiler katıldı.
Fuarlar yeni pazar alanları demektir. Fuarlar yeni tarım teknolojileriyle bilinçli yatırımlarla tanışmak demektir. Fuarlar yeni yöntemler, yeni ürünler, yeni alternatifler, yeni fırsatlar demektir.
Bakan Pakdemirli fuarların ekonomi için fırsat olduğunu belirtti. Diyarbakır'ın ekonomik değerine değindi.
Diyarbakır tüm Türkiye ve dünyaya ürün gönderen bir şehir. Mesela bugün Diyarbakır'da üretilen çikolatayı iki bin on beşten bu yana Kuzey ve Güney Amerika, Asya, Afrika ve Avrupa kıtalarına gönderebiliyorsak ve bu ihracattan toplam on üç milyon dolar gelir elde edebiliyorsak bu verdiğimiz desteklere rağbet eden Diyarbakırlıların girişimciliği, çalışkanlığı sayesindedir. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyor, sizleri alkışlıyorum.
Pakdemirli, Mezopotamya Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın rehber olacağını ifade etti.
Diyarbakır Tarım Fuarı bugüne kadar pandemi nedeniyle iptal edilen fuarlar sürecinden sonra yapılan ilk tarım fuarı. Bundan sonraki diğer fuar süreçleri için de oldukça önemli. Bu açıdan bu organizasyonun ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Bizler de bugün yüz bir firma temsilcisinin katılımıyla açtığımız bu büyük tarım fuarında hem madden hem de manen bakanlık olarak yanınızdayız.
Diyarbakır'da bakanlık olarak pek çok yatırım yaptıklarını söyleyen Bakan Pakdemirli, bundan sonra da yatırımların tüm hızıyla süreceğini vurguladı.
Besi organize sanayileri görüyorum, kurulan fabrikaları görüyorum, yatırımları görüyorum, bizim verdiğimiz destekleri görüyorum. Bunlardan dolayı son derece büyük memnuniyet duyuyorum.
Konuşmaların ardından fuar törenle açıldı.
Fuarımızın Diyarbakır'ımıza, bölgemize, ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Bakan Pakdemirli ve beraberindekiler standları ziyaret etti. Düzenlenen kuzu ve keçi güzellik yarışmasında dereceye girenlere ödül verildi.